Resulullah'ın sünneti neydi? Resulullah'ın sünneti, Resulullah'ın fiilleri, Resulullah'ın ortaya koyduğu konuşmalarıydı. Peki Raşid halifeler kendi dört tane halifemiz var zaten. Ebu Bekir radıyallahu anh, Ömer, Osman ve Ali radıyallahu anhum ecmaîn. Bunlardı. Bunların da sünnetleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki benim sünnetim gibidir zaten. Dedik ya kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin rızasına erişmek için belki ensar ve muhacirini kaçırmış olabiliriz. Lakin güzellikle onlara tabi olanların yolundan birileri olabiliriz. Kardeşlerim, ben mesela selef imamlarından İmam Evzai'nin bir sözünü inşallah ben size nakletmek istiyorum. Diyor ki insanlar seni reddetseler bile, bak çok güzel bir sözdür. Yani gerçekten İmam Evzai biliyorsunuz, yani İmam Ahmed döneminde yaşayan değerli bir alimdir. O da İmam Huzai de. Diyor ki insanlar seni reddetseler bile sana düşen selefin eserler, eserlerine uymaktır. İnsanlar kelimelerini senin için süsleseler bile onların görüşlerinden sakın. Yani insanlar gelip bize diyebilir. Ya da bırak, biz bin dört yüz yıl önceki hayatı mı yaşayacağız? Ki nitekim de diyorlar. Bu toplumdaki müşrikler demiyorlar mı? Ya biz birer peygamber miyiz diyorlar. Onlar peygamberdi. E onlar sahabeydi. E tamam da bu din eğer peygamber sahabeyi taklit etmeyeceksek, onların yolundan gitmeyeceksek Allah Azze ve Celle niçin onları bize örnek verdi? Niçin peygamberi bize gönderdi ya? Allah bize merhamet etti ki bize peygamberler yolladı. Allah bize peygamber göndermek zorunda mıydı? Hayır. Bizim ilahımızdır. İstese bize peygamber yollamazdı. Bize peygamber yollaması bize merhametinden dolayıdır. Demek ki yollamışsa onlara uymamız lazım kardeşlerim. Onların yolunun dışına çıkmamamız lazım.